Ya bir tarihimize bakalım. Tarihimize. Bizim imamların hepsi Kur'an'la yatmış, Kur'an'la kalkmış ya. Türk İmamı Azam Kur'an-ı Kerim'i ezberlediğinde benim hatırladığım 4 yaşında diye hatırlıyorum. Bak 4 yaşında bu Kur'an'ı ezberlemiş, bütün ömrü bununla geçmiş. 40 yıl sabahlara kadar Kur'an'la niçin? Derin anlamlar var. Biz bile öyleyiz. Kur'an-ı Kerim'i de ya Allah Allah bu ayet hayret ya, dikkatimizi 100. hatim de çekiyor. Ne bileyim 1000. hatim de çekiyor. Okudukça hayret diyorsun ya. Her okumada yeni bir şey çıkıyor. Bunu alimlerin hepsi söyler. Bizim de bazı ayetler bizi bir çarpar, o zaman fark ederiz. Ne demeye çalıştım? Kur'an-ı Kerim'in okunmasında iki şey var. Bir, ilim olarak bu anlattığım anlamlar devamlı hazine gibi kazdıkça çıkıyor. İkincisi, okunmasında bir feyiz, bir maneviyat, bir huzur buluyor insanlar. 6 yaşındaki çocuk 610 sayfalık bu kitabı ezberliyor ya. Biz Sudan'da kaldık. Sudanlılar bizim Türk hafızları görünce şok geçiriyordu. Arapça biliyor musun ya? Nasıl ezberledin Kur'an'ı diyor. Bakın Arap gözüyle bir bakın. Allah Allah. Adam İngiliz, Fransız, Alman, Rus, Türk neyse Müslüman olmuş. Malay, Afrikalı. Şok geçiriyorlardı. Anlamını hiç bilmiyorsun. Bu Kur'an ezberlenmesi mucize. Okunması mucize. Meal değil ama. Mealde bu özellik yok. Adam ölüm hastalığında, sekeratta ölecek. Kur'an okuyorsun, rahatlıyor değil mi? Rahatlıyor, huzur buluyor Müslüman.